O kadar içim sıkıldı ki bunaldım. Bir çaresizlik hissiyatı var. Nefret ediyorum ya gerçekten her şeyden, hani böyle paradan da nefret ediyorum. Bir çabam var kendi içimde. Ama kazancım yok yani. Hani yüzde birlik bir şey oluyor. O da bana yetmiyor şeklinde yaşadığım, bunun içinde bir çaba sarf ettiğim ve bu yüzden de kazanamadığım için derin bir şekilde ağlama enerjisi hissediyorum. Neden gelmiyor? Neden para kazanamıyorum? Buna öfkem var. Yokluk bilincindeymişim. Şimdi burada aslında zaten diyorum ya, bir şeyler keşfediyorum. Var olmak, görünmek istiyorum. Aslında öyle bir adım attım. Varlık bilinci, tokluk enerjisi, bunun rahatlığı, bunun teslimiyeti, Yaradan'a olan bir sevgi de oldu. Ben tam teslimiyetteyim. Allah'a olan teslimiyetimle zaten ben ona güveniyorum. Her şekilde o benim yanımda. Bolluk, bereket, para bilinci her daim olur bu şükür enerjisindeyken.